Evet arkadaşlar.
Hepinize merhaba. Bugün Ece'nin kanalındayız.
Evet.
Yani Minişler kanalındayız.
Evet.
Bugün odada kilitli kaldık.
Bugün kartla yapacağız.
Oyun oynayacağız. Kapı açık ama biz odadan kesinlikle çıkmayacağız. Bu yüzden hadi bakalım başlayalım.
Kapı kapı.
Hatta arkadaşlar inanmıyorsanız kapıyı kapatalım.
Evet.
Hadi bakalım, kapattık kapıyı.
Kapatalım.
Size tavşanları da göstereceğim sonra.
Kapatalım. Evet. Şimdi dışarı.
Aa, bir tane çikolata var. Gel bakalım.
Göster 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 bakayım.
Dumbbell diyor.
Dumbbell nerede?
Bakın şöyle dumbbell.
Dumbbell.
Gördüm.
Şu dumbbell burada var. Tamam, gel gel buldum.
Gel Defne.
Dumbbell.
Kalem. Şöyle arkadaşlar göstereyim, inanmayanlar da olabilir. <laughs> Girdik. Bakın nasıl saklamış.
Ya.
Ne diyor? Kalemlik.
Kalemlik.
Bak ya hemen arkadaşlar benim taktiklerimi çalmış. Bulmayabilirdim. Şarj.
Ay.
Şarj. Şarj. Bak arkadaşlar hep benim taktiklerimi çalmış. Yani hiçbir şey yok.
Ya başka nereye saklayabilirdim?
İçine atabilirdim ama elektrik çarpardı. Ama silkelerdik.
E nerede? Aç.
Açayım mı sen? Sen oku.
Defne okuma yazma bilmiyor ki. Aa, iki saattir açamadım Defne. Ne yazıyor?
Yatak yazıyor. Bu büyük ihtimal arkadaşlar benim yatağım. Çünkü arkadaşlar buralarda en değişik olan benim yatağım olduğu için. Eski yere bir bakalım. Sadece en altı şuralara bir bakalım. Aa, buldum.
Ya ben açacağım.
Ben açayım bunu. Çam ağacı. Arkadaşlar kağıtlarımızı da buraya koyuyoruz.
Tamam.
Çam ağacı.
Tamam.
Sen bu çam ağacını göster, biz çam ağacına bakalım. Zor saklamış bak. Saklamış olabilir mi? Bakın benden de... Aa dur, şurada sanki bir şey gördüm sanki. Yok. Yok yok yok. Aa gördüm gördüm gördüm.
Ben açacağım.
Sonunda. Arkadaşlara o kağıdı gösteriyordum ben de. Aç.
Defne açana kadar pis bir geliyor.
İki saat oluyor.
Ben de.
Göster.
Ne ne?
Kitap defter.
Kitap, defter. Ya arkadaşlar ya.
Defter.
Nere olabilir ki ya? Benim şey Buldum.
Defter, defter. Aç.
Elsa mı? Gördüm zaten. Bu da Türk. Aa gördüm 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 gördüm.
Ya ben açacağım. Onu bana. Ya bana.
En zorları sana denk geliyor. Dur ben açayım mı?
Ya.
Miniş.
Hı.
Hayır ben açacağım.
Ay minişler gitti.
Altına gitmedi değil mi?
Yok. Kat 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 minişler.
Defne aldı. Toplayalım onu. Gel göster.
Ne yazıyor göster bakalım.
Tebrikler.
Bitti mi?
Tebrikler. Kapıdan kurtuldum arkadaşlar.
<laughs>
Beni niye buralara gösterdin?
Kapıdan açıldı, kurtuldum bu odada.
Adil. Adil beni buraya
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup çıkmayanların inşallah çıkanlar kan, kanalımıza abone olup
Sen konuşma bence senin dinden. Arkadaşlar kanalımıza abone olursanız bizleri çok ama çok mutlu etmiş olursunuz. Ama arkadaşlar bizleri izleyip de abone olmayan arkadaşlarımız varmış. Lütfen, lütfen daha çılgın şeyler istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İşte yani ben de e, kanalımın ismini söyleyeyim, bana da ulaşmak isteyen ulaşabilir. Yaren Taşkıran arkadaşlar, benim de kanalıma gidebilirsiniz. Kanalıma abone olup like atmayı ve arkadaşlar en önemlisi yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz.